Merhaba arkadaşlar. Bu akşam da Excel'in bir özelliğinden bahsedeyim istiyorum size. Tabii gönül isterdi ki çok başka bir datayla aslında bunu anlatayım ama durumumuzu görmek için de aslında Excel'den yararlanmak adına iyi bir örnek olacağını düşünüyorum maalesef. Bu saatte vaka açıklandıktan sonra da hızlı bir şekilde çekip paylaşmak istedim sizinle. Zamansal değişimleri görmek ve görüntülemek için kullanacağımız grafiklerden bir tanesi aslında e, çizgi grafikler ve ben bir çizgi grafik oluşturduğumda gün numarasına göre vaka sayısını e, çıkarmaya çalışıyorum aslında. Tabii gün numarasını ayrı bir data olarak görmeye gerek yok. Bunu kaldırıyorum şimdilik. Vakalarımız bu şekilde artıyor, artış gösteriyor maalesef ki. Ve bu çok net bir şekilde eksponansiyel bir e, yükseliş, artış aslında maalesef ki. Excel'e bununla alakalı e, aslında bir hesaplama yaptırtabiliyoruz. Bunu nasıl yapacağım? Sağ tıklıyorum çizgi grafiğime ve Add Trendline, eğilim çizgisi ekle diyorum. Eğilim çizgisini bana ilk olarak sanki buradaki hareket doğrusalmış gibi e, düşünerek getiriyor. Fakat tabii ki biz net olarak görebiliyoruz ki bizim değişimimiz doğrusal değil, eksponansiyel. Dolayısıyla da tipini eksponansiyel olarak değiştiriyorum ve daha fazla oturduğunu görüyorum zaten. Eksponansiyel eğilim çizgisinin çekmesinin haricinde Excel'in yapabildiği bir diğer şey de şu. Yine bu trendline'ın, format trendline dediğimde gelen kısımda trendline özelliklerinin içerisinde bir de denklemi de gösterebiliyorum. Ee, dolayısıyla gün sayısına bakarak Excel gün numarasına, gün numarasına bakarak e, vaka sayısını aslında tahmin edebileceğim bir denklem sunuyor bana. Bu da şunu söylüyor aslında. Şöyle bakacak olursak beklenen vaka diyelim buna da neymiş? Y eşittir sıfır virgül otuz altı yetmiş dokuz çarpı E üzeri, dolayısıyla eksponansiyel diyeceğim, sıfır virgül sekiz yirmi bir çarpı gün numarası. Bu da baktığım zaman aslında e, gayet yakın bir şekilde seyrettiğimizi gösteriyor eksponansiyeli. Zaten grafik üzerinde de görebiliyorum. Ve maalesef ki e, durum şunu gösteriyor aslında bize. Eğer biz bu şekilde e, bir beş gün daha devam edecek olursak bu vaka sayıları on binin üzerine dahi çıkabilir. Bu eğilimde gidersek ve umarım gitmeyiz. O yüzden herkesin söylediği şeyi ben de tekrarlamak istiyorum. Lütfen evde kalın arkadaşlar. İyi geceler.